Ey insanoğlu, ayağını soğuk tut, başını serin. Başına bir iş gelirse düşünme derin. Altından ağacın olsun zümrütten yaprağın, gözümü doyuracak bir avuç kara toprağın. Ölünce çözerler belin kuşağın, gözüne görünmez oğlun uşağın. Paran apartmadan arkada kalır, gayriler yer içer hesabı senden sorulur. Çaya çorbaya doldur torbaya, hacıya hocaya karıya kocaya, iç ayranı gör bayrama. Tezgahta tere, kardeş memleket nere? Su ararsan aşağıda dere, ekmek ararsan Allah vere, iş ararsan medere, selam söyle pedere. Aktaş'a belki yüz tane beşik satmışımdır. Büyüyen gençler hep benim beşiklerde büyüdü. Şimdi de köylerde hep ihtiyarlar kaldı.
Sahil yolunu kullanmak isteyen vatandaşlar polis ekipleri tarafından alternatif güzergahlara yönlendirildi.
Gençler hep gitti Bursa'ya. Şimdi es- eskiden elinden kazmayla ekip biçiyordu, karnını doyuruyordu.
Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından bölgeye yönelik ekonomik tedbirler alınmaya devam ediyor.
Şimdi çarşıdan poşetle alıyor malzeme.
Son olarak Mülkiyeti Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne alan Cumhurbaşkanlığı kararnamesi resmi gazetede yayınlandı.
Eken de yok, diken de yok. Hayvancılık da bitti sayılır. Çoğu millet satıyor şimdi hep.
altmış dört yaşında Birleşik Krallık tahtına oturan üçüncü Charles sekiz ay sonra törenle taç giyecek.
beş yüz lira yemin çuvalı. Ekse bitse adam gençlik yok. Eskiden oraktan biçiyorlardı.
Londra'daki Westminster yapılacak törene binlerce davetli katılacak.
İnsan gücü vardı, gençlik vardı. Göç olayı başladı, köylerde ekip dikim de bitti, hayvancılık da bitti.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, İngiltere Kralı üçüncü Charles'ın taç giyme törenine katılmak üzere Londra'da.
İşte bir de burada ihtiyarlar vakit dolduruyor işte. Sela oldu mu tamam, onlar da gidecekler.
Oktay, yurt dışında kayıtlı seçmenlerin sandığa yoğun bir
Burada o gördüğümüz cuma paracı, cuma pazarı var ya.
Hı hı.
Orası tarihi yer mesela. Abi belki de iki yüz yıllık. Bir Osman dede varmış şurada.
Vallahi.
Yayan hacıya gidiyor. Hacı da helva can istiyor. Bir de Osman diye çobanı varmış bunun. Selam veriyor namazda, helva tabağı kıyında. Tabağa bir bakıyor kendini, kendi evini tabağı. Aylar yıllar geçiyor. Geliyor hacıdan. Hanımına diyor bu tabak bizim değil mi bizim?
Geçen diyor Osman diyor acele helva kaldırdı bana diyor götürdü diyor. Osman'ın evle, evliya olduğunu hacı anlıyor. Dile benden nedir sen diyor. Ya işte Osman şöyle böyle ben diyor bir ok atacağım diyor oraya cami yapacağız diyor. O tepeden birden bir ok atıyor oraya düşüyor camiyi yapıyorlar. Ondan sonra tahıl uğruyor oraya pazar kuruluyor. Hala yıllardan beri iki yüz yıldan beri devam ediyor orası mesela. Kavurma kavurma pazar kuruluyor. Millet ekmek satardı. Sabun, tuz eskiden öyleymiş yani.
Ben bin dokuz yüz yetmiş iki doğumlu Aktaş Köyü, Büyükoran Bursa Aktaş Mahallesi'nde yaşıyorum. Ee, yaşım elli iki. Ee, doğdu doyalı bu köyde yaşıyorum. Ee, on yıl bundan önce muhtarlık yaptım. iki bin dokuz iki bin on dokuz yıllarında on yıl muhtarlığım var bu köyde. Bizim köy tahminim yüz yetmiş yüz seksen yıl civarında bir kuruluşu var. Orta Asya'dan manav. Konar göçerlik yoktu. Yani bu sabit olarak yaşıyor buradaki köylü. Kültür olarak Yörgüz. Bizim köyde şu anda yüz yirmi yüz otuz hane civarında yaşayan var. üç yüz yirmi seçmenimiz, toplam olarak dört yüz civarında bir yaşayan kimse var şu köyde. Ortalama elli yaşının üzerinde. Ya, sağlık sıkıntısı oluyor genelde yaşların mesela ulaşım olarak. Ha, devletimiz mesela sağlık için gelişmiş şeyleri var yani yüz on iki aradığın zaman genelde ambulans yardımcı oluyor. Ama tabii bir köyde bir doktor, bir hemşire böyle bir şey olmadığı için tabii sıkıntılarımız var. Şehire uzakız. Şehire yüz kilometre civarındayız. Ama bu köyün önceden, bundan yirmi yıl öncesi bin nüfus olarak biz belediyelik hakkı kazanmıştık doksan dokuz yılında.
Onlar da iptal olduğu için vatandaş buradan göç etti şehre. E, genelde gençlik olmadığı için köylerde yaşam şartı zor oluyor. Çünkü yapılan iş hep gençlikle olacak işler. Tarım mesela, hayvancılık, bunlar gençlerle olacak işler. Bundan mesela yirmi yıl öncesi, yirmi beş yıl öncesi bu köyde tarım çok güzeldi. O zaman gençlik vardı köyde. Yani insanlar destek olarak ekip dikiyordu, biçiyordu. Buğday ekimidir, arpa ekimidir. E, hepsi oluyordu yani. Ama şimdi gençlik olmadığı için bunlar çok zor, yapılmıyor. Yani yardımcı olan kimse yok. Adam buradaki yaşayan kimseler de yaşlı olduğu için adam gücü yetmiyor artık, yani tarımla uğraşmaya gücü yetmiyor. Bütün ülkede etkileniyor bu konudan tabii, ekilmeyince. Mesela eskiden bizim köyde e, bakkalız biz. Buğday çuvalından geçilmezdi dükkanın içinde. Buğday, herkes buğdayla alışveriş yapardı. Arpayla, nohutla, mısırla alışveriş yapardı benden. Şimdi ben bir kısım buğday dahi bulamıyorum köyde. Bir kuşun önüne atma. Kendi bakkalımda dahi yok yani. Bunu şehirden alacak da adam tavuğuna öyle verecek yani yemi. Dışarıdan alınan şeylerle geçim oluyor köylerde şu anda. Mesela ekmek, biz ekmek, ekmeği eskiden kendimiz yapardık fırınlarda. Şimdi büyük orandan ekmek gelecek. Mesela bakkalda adam işini alacak, oradan görecek de öyle geçimini öyle sağlayacak yani. Bu köyün e, yaşam şartı biraz zor. Gençlik köyde yok. Hep ihtiyar kesimi. Gençlerin köyümüzde yaşaması için köyde bir alternatifimiz yok. İş sahası yok bu memlekette. E, hayvancılık dersen e, geçim kaynağı olarak hayvancılığımız mevcut şu köyde ama hayvancılığı yapacak gençlik yok. E, bu köyümüzde yaşanması için devletimizden bize çok destek olması lazım. Neden? Ne gibi dersiniz destek? Gençliğimiz Bursa'da yaşıyor. Gençliğimizin köye gelmesi için köydeki projelerle e, gençliği köye çekmemiz lazım. Hayvancılık projesi mesela. Tarımsal projeler. Bundan yapılması için devletten desteğimize ihtiyacımız var. Mesela ne gibi projeler? Hayvan vermesi lazım. Köyde duran gençliğin e, sigorta primlerini ödenmesi lazım. Benim düşüncemi sorarsanız. Böyle projeler olursa ancak gençlik köylere geri dönüş yapar. Yani gençlere şu nasihatım olur. Kimse toprağını terk etmesin. Herkes şehirde de olsa e, gelsin köyümüzde ekim yapsın, dikim yapsın. Gençlik de olsa bir gün de olsa şehirden kurtulup kendi köyüne gelip adam bağını, bahçesini, toprağını işlesin. Köylerini kimse yalnız bırakmasın. E, köyümüzde sulama var. Yani bundan e, on yıl öncesi Yapıldı köyümüze güler sulama şu anda. Sulama sistemi, toprağımız sulanıyor. Yani ama faydalanacak kimsemiz olmadığı için sıkıntı çok. Yani gençlere hitabım buradan gelsin köyünü işlesin, toprağını işlesin, herkes bir şeyler yapmaya çalışsın. Bu ülkenin kalkınması için tarım, hayvancılık çok ön plandadır. Yapılması gereken köylerde zaten başka bir şey yok. Tarım, hayvancılık bunlar yapılması lazım. Bunların yapılması için de devletimiz köylere destek vermesi lazım her şeyden önce.
Huzurum kalmadı fani dünyada.
Misafir adam toparlanmıyor. Kimse olmayacak bu odun benim.
İyi soba değil mi?
İyi mi? İyi. Selamünaleyküm, aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Benim isim Hasan Kaya, bin dokuz yüz kırk sekiz doğumluyum. Yalnız yaşıyorum evde. Yayınlar bak arkadaşlar, sabahın kalkın önce sobamı yakıyorum. Yemeğimi hazırlıyorum. İşte iki lira oğlan var, o vakit veremiyorum gençlerine. Onları götürüyorum, çoban burada bizim köy köyümüzden. Ona yolluyor. Yarım saat bir ön beygire, bu da bir daha olarak bir yerin odunu yani. Ya ata yani. Beygir, beygir bilir bunlar. Bunlar köylüsü.
Aygır.
Aygır. Eskiden ne onun için? Eskiden de öküzlerle çiftçilik yapardık tabii. Sonra bir zaman böyle öküzler çekerdim. Babam bana öküzler doğru çek oğlum bakalım. Eskiden bölük tabii öküzler ve kaçardı öküzler böyle. Bu zahmetten ne biçim? Bir ekerdik tarlalara. Şimdi hepsi kalktı. Yüzde bir çıkıyor eken eken. İşte yiyecek kadar bir patates ekiyoruz bahçeler, şu an yakın bahçelerimiz var. Soğan, samsak bir şeyler işte. E bunun diye buraya huzur evi derler buraya. Gelen bir misafir burada kalabiliyor. Sobası içinde, efendim banyosu yukarıda içinde. Suyu var. Ya bizim komşumuz böyle bir cenaze olduğu zaman falan yani çok birbirine tutkundur yani. Mezarını efendim cenaze kaldırma, mezarını kazma falan. Bu yüzden birbirine çok yani tutkundur yani.
Hacı Hasan buralara geliyor, buraya buraya.
Oğlum oturun kalkın burada altını temizlemek mi? Hayvan bile ne yapar?
Ha?
Güzel altını tertemiz kazıp ondan sonra yatar.
Öyle yapar ya.
Ne bileyim siz ne bileyim ne biçim insan. Şu toza küngüye bak.
Seni bekliyoruz işte.
Seni bekliyorum ama adama abi sen iyisin babasın diyecek.
Babasın ya.
Geldin adamı fırçatmayacak.
Sen babasın ya.
Ya baba.
Ar arkasını hoşalayacaksın.
O sana şey böyle.
Aha böyle işte. E sen böyle yaparsın adama.
Mustafa o aralar şeylidir gülüm. Ha? Aralar bölüktür. Azdan şimdi şimdi bunlar kolayımdır. Ha.
O zaman mezarlığa doğru gidiyorum. Buralardan geçerken görürüz.
Mezar kayısı diğer var. İki iğne solacağım ondan sonra dur.
Tamam.
Durdun durdun durdun. Bir gece duramadın.
Sen ne yapıyorsun buralarda? İyi be. Ben de
Gel köpekleri çevir lan. Bak.
Mustafa bir yer geçti ama.
Mustafa ya bak oğlan.
Ha. İyi ya, olur olur.
Allah buradan olmaz.
Ha?
Zayıf. Zayıf.
Çok yağlı yediler siz onu.
Aa, hayvanı yetiştirme verdi. Zayıf hayvan. Çok zayıf.
Yani şey yapan hayvan öyle olur.
Aa.
Sana ne diyorlar ama?
Hayvan çekilmez öyle. İki yola bakmışlar. Yirmi kaç senesi oldu bu işler.
Hmm, iyidir değil mi? Buradan bak.
Hey. Dur.
Tam iki buçuk kilo falan.
Eh.
İki buçuk kilo, beş kilo falan.
Şimdi mi?
Abi.
Kaderine gari ne çıkarsa Mustafa.
Tamam, bana kimse vermez de.
Dur gari dur da öyle git. Son gari.
Ne yapayım tabii.
Ama ben ha, ağaçtan oluşturuyor.
Şimdi, şimdi
Oğlaklar çangal. Oğlaklar yok.
ya çanga dedi, ya çocuğu öldü geçirin.
Ya, yavrusunu kaybetmiyor anla.
Yavru ölmüş.
Hmm. Bak bir kilo yapamayız.
Ya bunlar götüre gidiyor. Ne yapmış? Ne yapmış? Biz bunu oluyor mu?
Hmm. Tabii meyilli olsa böyle şey olmaz. Böyle meyilli olsa.
Dur kızım yapma.
Yani çekme, çekme. Allah çekme, çekme.
Bizim asıl çektiğin oğullar iki yüz, iki üç seneymiş. Ama çok küçüktü. Oğlaklar alınıyormuş. Oğlaktan almak yerine başka birinin oğlanı koymuşlar yanına. Yani sütünü sağabilmek için.
Ayı mu?
İşte almadı.
Emzirmiyorum canını bak. Ben onu içiyordum o.
Oğlak büyük ya. Bunlar falan büyük.
Yani kendi yolaktan alma.
Yani
Aldım. Mesela biraz sonra istedim. Çocuk arana bu da gelmişsiniz bile. Biraz daha bir Çocuk arkadaşına seni kadar bir bir çekiyor. İstemiyor.
Ha. Gel. Ha.
Aleykümselam.
Bodrumlular erken biçer ekini. Feleğe kurban mı gittin Bodrum'un hakimi?
Gidi hali. Nereye kaçan gari? Kalabuz. Hey.
Dondurma suyu almak gidiyormuş.
Ya sen.